Şimdi emlak konuta geldi sıra. <laughs> Sektörün en büyüğü.
<laughs> Şöyle bir tane emlak konutun hemen grafiğini açalım. Şimdi burada aslında ikili tepe de diyemeyeceğim ama hani şöyle en baştan alalım. Ekim ayında, hatta geçtiğimiz Haziran, Temmuz aylarında yukarı yönlü bir trend vardı. Bu trend şu dönem dönem bu trend içerisinde sert düzeltmelere rağmen trendini korudu hisse. Ocak ayında gördüğü zirve seviyeleri 10 seviyesine yaklaşmıştı. En yüksek seviyeyi de söyleyeyim şuradan bakın. Evet, en yüksek 9.92. 9.92 seviyesini gördükten sonra satış baskısının arttığını gördük. Burada kar satışları da dedik ilk başta biz buna. Bu kar satışlarının etkisiyle 6.40'lara doğru hisse geri çekildi. Sonra yeni bir deneme yaptı yukarı yönlü 9 seviyelerin üzerine. Ben buna işte ikinci tepe diyorum aslında ama eşit değil tepelenmiş. İkili tepe diyemeyeceğim. O nedenle 9 seviyesine geldiğimizde aslında Bollinger Bandı'nın, ki Bollinger Bandı ortada 21 günlük basit hareketli ortalama ve bunun 2 veya 3 standart sapmasını baz alarak çizilen bir çizgi banttır. Bu bandın üst seviyesini test ettiği iki defa 9 seviyeler ve oradan tekrardan yönünü yukarı çevirmekte, yani bu seviyeleri aşmakta zorlanan hisse tekrardan satış baskısıyla 6.37'lere kadar geri çekildi. Ve hani önemli bir destek olarak biz takip ediyorduk açıkçası. Şu bölgeyi, kırmızıyla çizdiğimiz bölgeyi, neresi burası? 6.50, 6.80 aralığını önemli bir destek olarak takip ediyorduk. Bu destek aşağısında bir kapanış var. Son 4 ayın en düşük seviyelerindeyiz. Bollinger Bandı yavaş yavaş aşağı yönlü bir eğilim kazanıyor. Burada çok olumlu olamayacağız açıkçası. Yatırımcıların burada da temkinli olması lazım. Burada Bollinger Bandı'nın alt sınırına denk gelen 6 seviyesi önemli. 6 seviyesi önemli bir destek olarak çalışabilir. Buradan tekrardan tepki alımları gelip hisse 7 seviyelerine doğru toparlanmak isteyebilir. Eğer 6 seviyesinin aşağı yönlü geçilmesi durumunda 200 günlük basit hareketli ortalama ki bayağıdır aşağısına geçilmemişti bu hareketli ortalamanın. 200 günlük basit hareketli ortalamaya doğru bir yakınsama söz konusu olabilir. O da 5.55-5.60 bölgesi diyebiliriz. Yani şu an için görünüm negatif. 7 seviyesi üzerinde bir fiyatlama görürsek biraz daha olumlu olabiliriz ama şu an için yatırımcıların bu hissede de temkinli olmasında fayda var.